Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu üçlü çekyat olarak bildiğimiz şu anda oturmuş olduğum bu koltuk ve aynı zamanda açıldığında iki kişilik yatak olabilme özelliğine sahip bu üçlü koltuklarda bir problem var. İkidir benim başıma geliyor bu problem. Bunlar açılırken ileriye doğru bir tekerlek üzerinde ileri geri gitme hareketini tamamlıyorlar. Bu tekerlekler kırıldığı zaman tamamen metal demir üzerine oturuyor bu sefer ve ileri geri gitme özelliğini kaybediyor. Bakın bu çekyatımızı bizler şimdi normalde bu şekilde çekip açabiliyoruz ama ilerleyemediğinden dolayı, tekerlekleri kırık olduğundan dolayı bu şekilde altına girmek zorunda kalıyoruz ve bu şekilde açmak zorunda kalıyoruz. Çok da zorluyor bizi. Bakın bu şekilde açtık. Şimdi sorunu tam olarak size göstereceğim. Bakın tekerleğimiz burada ve tekerleğimiz kırılmış vaziyette. O yüzden de dönme hareketini yapmadığı için, bakın tekerlek kırık olduğu için buraya ait bu tekerlek ve bu şekilde ileri geri hareketlerinden dolayı kırıldı, parçalandı ve dediğim gibi bu şekilde demir resmen halımızın üzerine oturuyor ve ileri geri aç kapa işlemimizi yapamıyoruz. Bu tekerlekleri buradan sökeceğiz. Tamir edeceğiz, bakalım sonuç nasıl olacak. Ortasını delip artı şeklinde açıp piminden kurtarmaya çalışacağız. Şimdi bu tekerleğimizi pense yardımıyla buradan keseceğiz, ayıracağız. Bakın bu şekilde kestik. Ve evet arkadaşlar, bunu da çıkarmayı başardık istediğimiz şekilde. Tabii ki yamuldu ama bu yamukluğu düzeltiriz şimdi burada. Örsün başındayız. Çekiçle hemen yamulan kısımlarımızı şöyle tekrar düzeltip bu şekilde eski haline yine getiriyoruz.
Evet arkadaşlar, muadil tekerlekleri de bu aparatlarından bu şekilde söktük. Gördüğünüz gibi şimdi orijinal parçalara geçireceğiz. Eski tekerleği boşluk olarak kullanabilirsiniz ya da mengeneye sıkıştırma yapabilirsiniz. Ben şu an boşluğu kullanacağım. Bu şekilde buradan geçmesini sağlayacağım. Bu çiviyi buraya açmış olduğumuz deliğe çakacağız. Evet. Şimdi biz bunu buraya çaktık arkadaşlar. Şimdi bunu yine tekrar dipten keseceğiz. Bu şekilde kestik. Yeter. Yeter. Bu da ikinci parçamız arkadaşlar. İkinci parçamızı da bu şekilde malzemeye geçirip pimimizi bu şekilde takıp bu taraftan da görerek, tıklayarak geçmesini sağlayacağız. Şöyle örsümüzü oturttuk ve görüyoruz karşı taraftan gelip gelmediğini. Bu şekilde. Evet. Parçamızı bu şekilde geçirmiş olduk. Şimdi gördüğünüz gibi tekerimiz dönüyor. Şimdi ortasına bir çivi geçireceğiz. Yine geldik bu şekilde çivimizi açtığımız deliği genişletmek için, şişirmek için bu şekilde taktık. Ve evet arkadaşlar, nihayetinde işlemlerimizi sonlandırmış olduk. Görmüş olduğunuz gibi muadil tekerleklerimizi alıp çekyatımızın orijinal aparatlarına bu şekilde geçirdik ve şimdi gidip bu aparatlarımızı çekyatımıza monte edeceğiz ve işlemimizi sonlandıracağız. Hadi bakalım işlemimize kaldığımız çekyatımızdan devam edelim. Bu şekilde tekrar yuvasına oturtturduk. Vidasını şöyle aldık. Geçirdik. Bu şekilde bu tarafın işlemini yapmış ve bitirmiş olduk. Sıra diğer tarafta. Bu tarafın da işlemini tamamlayabilmek için şöyle tekerleğimizi oturtturduk.
Ve bu şekilde montaj işlemlerimizi de yaptıktan sonra işlemimizi bu şekilde sonlandırmış oluyoruz. Ve şimdi çekyatımızın kullanımına gelelim. Koltuğumuzu ileri geri artık çekebileceğiz arkadaşlar. Şöyle göstereyim, bakın. Tekerleklerimiz geliyor. Çekyatımız açılıyor. Ve bu şekilde yatak olarak açabiliyorsunuz. Ve toplamak için de yine bu şekilde. Ve bir işlemimizin daha burada sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videom sizler için faydalı olmuştur. Eğer sizler de bu gibi sorunlar yaşıyorsanız videomu izleyerek sizler de sorunlarınızı bu şekilde çözebilir ve halledebilirsiniz. Lütfen bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açık bırakmayı ve beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ediyorum. Saygılar. Hoşça kalın, esen kalın.